Sevgili dostlar, Çangal bölgesindeyiz şu anda. Çangal Orman İşletme Müdürlüğü'ydü eskiden. Şöyle göstereyim binaları, gerçekten hepsi çürümüş vaziyette.
İncinti boynu.
Yazık, yazık yani. Vallahi üzülüyorum bunun çocukluğumu bildiğim halde şöyle göstereceğim size. Burada bir iki tane sağlıklı bina kalmış, gerisi çürümeye terk edilmiş. Ha, orada bir tane de gördüm yıkılmış. Yazık yani. Gerçekten yazık.
Sen orası yapma yeri.
Evet. Şuna bak, şu binaların haline bak, dökük. Yani bu kadar mıydı yani? Burada eskiden okulu, camisi, karakolu, her şey vardı. Şöyle göstereyim Çangal bölgesi. Yani
Buraya görüşemiyor ama.
kaderine terk edilmiş. Kaderine terk edilmiş yani, ne diyelim. Sevgili dostlar, Büyükpınar'dan çıktık. Sinop Ayancık Büyükpınar Yemişli bölgesi diyeyim daha doğrusu. Oradan Çangal bölgesine geldik. Erikli'ni Omur yeri üzerinden. Şu anda asfalta geçeceğiz. Asfalttan Karapınar'a gidiyoruz. Bir zamanlar burada Karadere'ye kadar trenin çalıştığını, vagonlarla kereste taşıdığını hava hattı teleferiğe atalarımız anlatıyor. Ama ne yazık ki bugün kereste fabrikasının gitmesi gibi artık bölgeler de sönmüş.
Yol kalmamış, iz kalmamış. Gerçekten burada da bu bölgeye doğru çok odun yapmışlar. Bunlar genelde sunta fabrikalarına gidiyor. Ya Kastamonu, Vezirköprü. Ne yazık ki bizim Ayancı'yı söyleyemeyeceğim. doksanlarda kapattılar, yok ettiler yani.
Sevgili dostlar, bir, bir nebze olsa size görüntü aktarabildiysek ne mutlu bize. Ben Selami Şahin, kardeşim Saadettin Şahin. Buradan şu anda asfalta çıkıyoruz. Hoşça kalın diyoruz. Allah'a emanet olun.